Tarih 1 Ekim 2013. Yer San Francisco. Green Park Halk Kütüphanesi. İçerisi sessiz. Sadece sayfa çevirme sesleri ve eski bilgisayarların fan uğultusu duyuluyor. En arkada bilim kurgu kitaplarının olduğu bölümde zayıf, sade giyimli, 29 yaşlarında bir adam oturuyor. Adı Ross. Dışarıdan bakıldığında tezini yazmaya çalışan sıradan bir üniversite öğrencisine benziyor. Ama o an önündeki Samsung dizüstü bilgisayarında açık olan ekran bir öğrenci ödevi değil. O ekranda yıllık cirosu 1.2 milyar doları bulan dünyanın en büyük yasa dışı imparatorluğunun yönetim paneli açık. Ross o an internetin karanlık kalbini Silk Road'u yönetiyor. Ross bilmiyor ama etrafındaki o kitap okuyan insanların hiçbirisi sivil değil. Çapraz masadaki adam bir FBI ajanı, koridordaki kadın bir siber güvenlik uzmanı, dışarıda ise SWAT ekipleri bekliyor. Ama bir sorun var. Ross'u yakalamak yetmez. Eğer Ross polisleri fark edip bilgisayarının kapağını kapatırsa her şey biter. Hard disk otomatik olarak şifrelenir ve FBI'ın elinde onun Dread Pirate Roberts olduğunu kanıtlayacak tek bir delil bile kalmaz. Bu yüzden Ross'u tutuklamamalılar. Onun dikkatini dağıtmalılar. Peki bu noktaya nasıl geldik? Teksaslı, iyi aile terbiyesi almış, izci madalyası olan bir fizik mühendisi nasıl oldu da bu Pablo Escobar'dan beri dünyanın gördüğü en büyük uyuşturucu baronuna dönüştü? Her şey bir suç fikriyle değil, bir özgürlük fikriyle başladı. Ross azılı bir suçlu değildi. O takıntılı bir libertaryendi. Ludwig von Mises'in ekonomi kitaplarını okuyor ve devletin insanların ne yiyip ne içeceğine karışmaması gerektiğine inanıyordu. 2010 yılında Ross'un aklına bir fikir geldi. Öyle bir web sitesi yapacaktı ki insanların devletin izi olmadan tamamen anonim bir şekilde alışveriş yapabilmesini sağlayacaktı. Vergi yok, iz yok, yasak yok. İsteyen istediğini satabilirdi. Ross bu siteye tarihi İpek Yolu'na atıfta bulunarak Silk Road adını verdi. Ama bu özgürlük sitesini kurmak için iki şeye ihtiyacı vardı. Biri siteyi saklayacak bir yer, diğeri ise parayı saklayacak bir banka. İlk sorun için Tor ağını kullandı. Tor, internet trafiğinizi dünya üzerindeki binlerce farklı bilgisayar üzerinden sektirerek sizi hayalet yapar. İkinci sorun, yeni para transferi içinse o dönem kimsenin ciddiye almadığı, tanesi sadece birkaç sent olan tuhaf bir dijital para birimini seçti. Adı Bitcoin. Silk Road, Bitcoin'in dünyada gerçek bir para olarak kullanıldığı ilk yerdi ve 2011'in Şubat ayında Ross, Silk Road'u açtı. İlk ürünleri kendi yetiştirdiği sihirli mantarlardı. Ancak siteyi açtıktan sadece birkaç ay sonra işler çığırından çıktı. Gawker adlı bir haber sitesi Silk Road hakkında uyuşturucunun Amazon'u diye bir makale yayınlayınca site patladı. Bir gecede binlerce satıcı ve alıcı siteye akın etti. Kokain, eroin, sahte kimlikler, hacker hizmetleri, site Ross'un hayal ettiği özgürlük platformundan çıkıp dijital bir kara borsaya dönmüştü.
Ross her işlemden %10 komisyon alıyordu. Bilgisayarının başında otururken ekranın saniyede yüzlerce dolar akıyordu. Ama parayla birlikte korku da geldi. Ross artık Ross Ulbricht olamazdı. Bir karaktere bürünmeliydi. Kendine Dread Pirate Roberts yani Korkunç Korsan Roberts adını verdi. Bu isim Princess Bride filminden geliyordu. Filmde bu isim tek bir kişiye ait değildi. Bir ünvandı. Biri gidiyor, diğer maskeyi takıyordu. Ross bu ismi kullanarak forumlarda felsefi yazılar yazıyor, kullanıcılarına devlete karşı savaştıklarını söylüyordu. Silk Road artık sadece bir market değil, bir tarikattı. Ve Korsan Roberts onların lideriydi. Ama bu imparatorluk büyürken Ross büyük hatalar yapmaya başlamıştı. Chicago Havaalanı'nda gümrük memuru ve sonradan bu davanın kilit ismi olacak Gerard Der Yegian, Hollanda'dan gelen şüpheli paketlerde uyuşturucu yakalamaya başladı. Bütün paketlerin izi tek bir yere çıkıyordu: Silk Road. FBI, DEA yani uyuşturucuyla mücadele, IRS, vergi dairesi, Amerika'nın bütün harfli kurumları bu hayalet korsanın peşindeydi. Ama Tor ağını kıramıyorlardı. Server'ın nerede olduğunu bulamıyorlardı. Dread Pirate Roberts onlarla dalga geçiyordu. Ta ki vergi dairesi yani IRS ajanı Gary Alford dosyayı eski usul çözmeye karar verene kadar. Ajan Alford kodlara bakmadı. Sadece Google'ı kullandı. İnternet tarihinin en büyük hatası burada yapılmıştı. Ross, 2011'de siteyi daha yeni kurarken Shroomery adlı bir mantar forumunda siteyi tanıtmak için bir yazı yazmıştı. Kullanıcı adı Altoid idi ve aylar sonra aynı Altoid kullanıcısı bir yazılımcı forumunda "Bitcoin ile ilgili kodlama yapacak bir uzman arıyorum" diye bir ilan açmıştı. Ama Ross o ilanın altına büyük, ölümcül bir hata yaparak kişisel e-mail adresini bırakmıştı. Dünyanın en büyük siber suçlusu, milyon dolarlık imparatorluğu yöneten dahi kendi adını ve soyadını herkesin görebileceği bir forumda yazmıştı. FBI artık bir isme sahipti ama onu bilgisayar başındayken yakalamaları gerekiyordu. Eğer Ross tutuklandığı an bilgisayarı kapatırsa şifreler devreye girer ve FBI elini boş bir laptopa kaldırırdı. Bu yüzden o meşhur kütüphane operasyonu planlandı. Tekrar 1 Ekim 2013'e dönüyoruz. Ross, Mastermind yani yönetici panelinde oturum açmış durumda. Etrafındaki sivil ajanlar işaretleşiyor. Plan çok basit ama riskli. Bir kadın ajan ve bir erkek ajan. Ross'un arkasında tam duyabileceği bir mesafede sahte bir kavga edecekler. Amaç ise Ross'un arkasına dönmesini sağlamak. Kadın ajan aniden bağırıyor.
Bana bunu yapamazsın.
Tüm kütüphane dönüp bakıyor. Ross da dahil. Kafasını çevirdiği o saliselerde masanın diğer ucundaki erkek ajan hamlesini yapıyor. Ross'un açık olan bilgisayarını kapağını kapatmasına fırsat vermeden kapıp çekiyor. Ross ne olduğunu anlamadan yere yatırılıyor. Ama gözü hala bilgisayarda. Çünkü biliyor, o bilgisayar açık kaldığı sürece hayatı bitti demektir. Ajanlar ekrana baktıklarında karşılarında Silk Road'un yönetici panelini buluyorlar. Hala açık, hala işlem yapıyor. Ve Ross Ulbricht'in günlüğü de orada. Ross yaptığı her şeyi, sattığı her uyuşturucuyu, hatta verdiği ama gerçekleşmeyen kiralık katil emirlerini bile günlüğüne yazmıştı. Dijital bir itiraf mektubu. Ama o bilgisayardan çıkanlar sadece bir günlük değildi. FBI uzmanları şifrelemeyi aşıp derinlere indiklerinde karşılaştıkları manzara kan dondurucuydu. Ross sadece uyuşturucu satışından komisyon alan pasif bir yönetici değildi. O, imparatorluğunu korumak için öldürmeye hazır bir diktatöre dönüşmüştü. Dosyaların arasında Ross'un şantajcılarla ve onu polise ispiyonlamakla tehdit eden eski çalışanlarına karşı verdiği kiralık katil emirleri bulundu. Yazışmalar çok netti. Ross, Dread Pirate Roberts kimliğiyle bir kullanıcının öldürülmesi için kimliği belirsiz bir tetikçiye tam 80 bin dolar değerinde bitcoin ödemişti. Hatta tetikçiden işin yapıldığına dair fotoğraf istemişti. Ross kendisine gelen o sahte işkence ve ölüm fotoğraflarına bakıp şu cevabı yazmıştı: "Sorun değil, sadece işin yapıldığından emin olmak istedim." Gerçekte bu cinayetlerin hiçbiri işlenmedi. Ross dolandırılmıştı veya polisin tuzağına düşmüştü. Ama niyeti gerçekti. İdealist bir fizik öğrencisi ekran başında soğukkanlı bir seri katile dönüşmüştü. Ancak bu davanın en mide bulandırıcı tarafı Ross değildi. Olayı araştıran devlet ajanlarıydı. Bu belgesellerde çok anlatılmayan bir detaydır. İddialara göre Ross'u yakalamakla görevli olan ajanlar Ross'u kovalarken suçun cazibesine kapılmışlardı. Bu ajanlar devletin yetkilerini kullanarak Silk Road yöneticilerine şantaj yapmış, Ross'un sisteminde yüz binlerce dolarlık bitcoin çalıp kendi gizli hesaplarına aktarmışlardı. Yani masanın bir ucunda suçlu bir dahi, diğer ucunda rozetli hırsızlar vardı. Dava açıldığında bu ajanlar da tutuklandı ve hapse atıldı. Silk Road sadece kurucusunu değil, onu yakalayanları da yozlaştıran lanetli bir hazine gibiydi. Ve tüm bu kanıtlar, cinayet emirleri, çalınan paralar, milyonlarca satırlık chat kayıtları mahkeme salonuna getirildiğinde Ross'un avukatlarının kurduğu, o sadece siteyi kurdu ve sonra başkasına devretti. Ross masum savunması iskambil kağıdından bir ev gibi yıkıldı. Jüri Ross'un bilgisayarından çıkan o son cümleyi okuduğunda kararını çoktan vermişti. Ross günlüğüne şöyle yazmıştı: "Silk Road hayatımın en büyük başarısı ve en büyük laneti." Duruşma uzun sürmedi. Kanıtlar inkar edilemezdi. Ross Ulbricht uyuşturucu kaçakçılığı, kara para aklama ve bilgisayar korsanlığı suçundan suçlu bulundu. Hakim onu ibret olsun diye en ağır cezaya çarptırdı. Şartlı tahliye imkanı olmaksızın iki kez müebbet artı 40 yıl hapis. Bu Ross'un hapishaneden asla canlı çıkamayacağı anlamına geliyordu.
Silk Road kapatıldı ama Ross'un başlattığı şey durmadı. Bugün Deep Web'de Silk Road'dan çok daha büyük marketler var. Bitcoin, Ross'un tutuklandığı gün 100 dolardı. Bugün on binlerce dolar. Ross Ulbricht bir suçlu muydu? Evet, ama aynı zamanda dijital dünyanın sınırlarını, bedelini hayatıyla ödeyerek çizen bir kaşifti. Özgürlük idealiyle yola çıkan bir fizik öğrencisi hayatının geri kalanını demir parmaklıklar ardında geçirecek. Belki de Silk Road'un en büyük dersi şuydu: İnternette anonim olabilirsiniz ama asla görünmez olamazsınız. Bu dosya kapandı ama sırada daha karanlıkları var. Abone olmayı unutmayın.